FOMC toplantısının ardından faiz indirimi beklentilerinin 2024 Eylül ayından Haziran ayına gerilemesi Amerika hisse senedi endekslerine pozitif yansıdı. Tahvil getirilerindeki alıcılı seyir ve dolar endeksindeki geri çekilme, ekonomik aktivitede toparlanma beklentilerini yükselterek emtiada pozitif fiyatlamayı getirdi. İşsizlik hakları başvuruları 217 binle 210 bin beklentisinin ve 4 haftalık ortalama olan 208 binin üzerinde duyuruldu. Fabrika siparişleri verisi ise %2.8 ile %2.4 olan beklentinin üzerinde açıklandı. S&P 500 endeksi %1.88 primle günü 4317 puan seviyesinde tamamladı. Teknik olarak endeks 200 günlük hareketli ortalama üzerinde kapanmayı başarırken günü 4330 direncinin hemen altında sonlandırdı. Tüm sektörlerin günü pozitif tamamladığı S&P 500 endeksinde petrol fiyatlarındaki alıcılı seyir enerji sektörüne %3.11 prim kazandırırken yüksek mortgage oranlarının baskı kurduğu gayrimenkul sektörü %3.09 değer kazanımıyla günü tamamladı. Otomotiv hisselerindeki güçlü fiyatlamanın etkisiyle takdirsel tüketim ve finans %2.40 değer kazanırken, endüstriyeller %2.05, ham madde %1.92, altyapı %1.89 yükseldi. Nasdaq endeksi %1.78 değer kazanırken, Dow Jones endeksi %1.7 primlendi. Dow Jones endeksinde tüm sektörler günü pozitif noktaladı. Enerji %3.32, takdirsel tüketim %2.61, telekom %2.23 primlendi. Avrupa endeksleri de pozitif bir günü geride bıraktı. Euro Stoxx 50 %1.90, FTSE 100 %1.42, CAC 40 %1.85, DAX %1.48'lik primlerle günü tamamladı. Haftanın son işlem gününde Amerika tarım dışı istihdam verisi ve ISM verileri takip edilecek. Amerika'da bugün açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi öncesinde ve Fed tarafından çarşamba günü gelen güvercin açıklamalar sonrasında dolar endeksinde geri çekilme izleniyor. Gün içerisinde 105.812 seviyesine kadar gerileyen endeks an itibariyle %0.7 gerilemeyle 106.14 seviyesinde işlem görüyor. 105.627 seviyesinde yer alan Bollinger alt bandı destek olarak takip edilebilir. Bu seviye kırılırsa 105 ve sonrasında 100 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 103.9377 seviyesi gündeme gelebilir. Amerikan doları G10 para birimlerine karşı satış yemiş durumda. Yeni Zelanda doları dolar paritesi %0.84 primle 0.5895 seviyesinden işlem görüyor. 50 günlük hareketli ortalama ve direnç olan 0.5913 gün içerisinde kırılsa da parite gün sonunda bu seviyenin altında yer alıyor. Bu seviye kırılabilirse 0.5950 seviyesi gündeme gelecektir. Kanada doları dolar paritesi de %0.84 primle 0.7277 seviyesinde yer alıyor. 0.73 takip edilecek en yakın direnç seviyesi. RSI 47 ile yükselişin devamına işaret ediyor. 0.73 kırılamazsa gerileme tekrar 0.72 seviyelerine doğru olabilir. Euro dolar paritesi gün içerisinde 1.0668 seviyesiyle zirve yapsa da bu seviyeden satış yedi ve an itibariyle %0.45 primle 1.0617 seviyesinde yer alıyor. 1.0649 aşılabilirse tekrar 1.07 ve üstü seviyeler gündeme gelecektir. 1.0580 ise destek olarak izlenmeli. Sterlin dolar paritesi %0.42 primle 1.2203 seviyelerinden işlem görüyor.
1.2293 seviyesinde yer alan Bollinger alt bandı direnç olarak takip edilebilir. 1.2180 ise destek olarak izlenmeli. Avustralya doları %0.56, Japon yeni de %0.29 primli durumda. Çarşamba günü FOMC toplantısında piyasa beklentileriyle paralel olarak politika faizi %5.25 ila %5.50 seviyesinde sabit tutulmuş, güvercin açıklamalar neticesinde de faiz artırımı beklentileri azalmıştı. Ayrıca Amerika hazinesinin piyasa beklentisinin altında uzun vadeli borçlanacağını açıklaması da getirilerde satış yaşanmasına sebep olmuştu. Dün de Amerika 10 yıllık tahvil getirileri 7.1 baz puan gerileyerek %4.663 seviyesinde işlem gördü. 2 yıllıklarsa 4.4 baz puan artışla %4.989 seviyesinde yer aldı. 30 yıl vadeli tahvilin getirisi yaklaşık 13 baz puan düşüşle %4.80 seviyesine geriledi. Birleşik Krallık 10 yıllık getirileri yaklaşık 7 baz puan geriledi ve %4.377 seviyesine geldi. Almanya 10 yıllık getirileri 4.6 baz puan geriledi ve %2.713 seviyesinden işlem gördü. Türkiye Hazine Euro tahvillerinin getirisi de geriledi. 2 yıl vadeli kıymetin getirisi yaklaşık 24 baz puan düşüşte %7.097, 10 yıl vadeli kıymetin getirisi ise yaklaşık 27 baz puan düşüşte %8.48 seviyesine gerilemiş durumda. 5 yıl vadeli kredi risk primi ise 10 baz puan gerileyerek günü 370 seviyesinde noktaladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.